Sevgili Orhanca dostları, sizi 2024'e hazırlarken kullandığım metotlar Havas ilmi, ebced ilmi, astroloji, ay burcu ve yükselen burcunuza göre çalışma yapıyorum. 2024'ü yaşarken öngörülerim size yol gösterecek. Burada söylediklerime göre hayatınıza yön vereceksiniz. Burada anlattıklarım sizin rehberiniz olacak. 2024'ün içindeki inişli çıkışlı yolculuğunuza hazırlıklı olmanızı sağlayacağım. Bu videomda 2024'ün genel hatlarını belirlerken her ay size detaylı öngörülerde bulunacağım. İşleyeceğim konular iş hayatınız, finansal konular, aşk, sağlıkla ilgili ve genel bir bakışla ilgili konular olacak. Öngörülerim hayatınıza yön vermenizi sağlayacak. Öngörülerimi takip ederek hayatınızın savaşçısı olun. Sevgili ikizler, 2024 sizin için dönüm noktası olacak. Devrim yapacağınız yıla hazır mısınız? Başarı ve kazanma zamanı. Şans sizden yana bu yıl. Bu yıl mücadeleci, hırslı yapınız her konuda size faydalı olacak. Aynı zamanda çok dikkatli olmanızı öneriyorum. Tedbiri elden bırakmayın. Çok çalışmaya devam. Karşınıza çıkacak fırsatları görerek üstüne üstüne gideceksiniz. Önünüze çıkan fırsatlara, güzel sürprizlere hazır olmalısınız. Çevrenizdeki kişilerle diyaloglarınızı bozmadan ilerlerseniz yardımlarına ihtiyaç duyduğunuzda yanınızda olacaklardır. Aile içindeki bazı sevdiklerinizin sağlık problemleriyle uğraşma durumunda kalabilirsiniz. Bazılarınız köklü arkadaşlıklarını bitirebilir. Zaman zaman olumsuzluklar yaşayacaksınız. Bunu en az hasarla atlatmasını bilin. İkizlerin bir kısmı yurt dışı projelerini değerlendirmek isteyecekler. Eğitimlerini yurt dışında yapmak isteyenleriniz de olacak. Eğitimi bitirmiş iş arayan ikizler iş açısından güzel başlangıçlar yaşayacaklar. Köklü kurumsal şirketlerde işbaşı yapacaklar.
İkizler hayal kurdukları konuları bu yıl gerçekleştirmek için gündeme getirecekler. Yılın ilk 4 ayı parasal açıdan gelişmeler yaşayacaksınız. Bu gelişmelerden elde ettiğiniz kazancınızı değerlendirme amaçlı girişimleriniz olacak. Bir kısmınız arsa, ev, araba benzeri alma girişimleri olacak. Her ne olursa olsun parasal girişimlerinizde en az risk taşıyan yatırımlara yönelmelisiniz. Geçen yıllardaki yatırımlarınızla ilgili pürüzler tekrar gündeme gelebilir. Aile içindeki çözümü zor sorunlarınızın çözülmesi sizi rahatlatacak. Yılın ortalarına geldiğinizde çabalarınızın meyvesini almaya başladığınızda kendinize olan güveniniz de artacak. Sevgili ikizler, bu arada kendinize zaman ayırmasını bilin. Eğlenin, gezin, güzel vakit geçirmek için çaba gösterin. 2024'te ikizler farklı bir döneme giriyorlar. Bu yıl kendini değiştiren, kendini tazeleyen, farklı girişimleri olan ikizler göreceğiz. Gereksiz, lüzumsuz kişileri, konuları hayatınızdan çıkaracaksınız. Değişik kararlar alarak yeni kişilerle tanışacaksınız. Yeni gruplarla yolunuza devam edeceksiniz. Sevgili ikizler, 2024'te bol bol sadaka vererek ve dua ederek ruhen rahatlama içinde olacaksınız. İkizlerin bazıları sevgilisinden, bazıları eşinden, bazısı nişanlısından ayrılacaklar. Sizlere önerim, yaşayacağınız olumsuzluklar enerjinizi düşürmesin. Yolunuza devam etmek için çaba gösterin. Aile içindeki baskı sizi gereğinden fazla bunaltacak. Evli ikizler, eşinizle diyaloglarınız anlamsız, manasız tartışmalara sebep olacak. Birbirinizi anlamakta zorlanacaksınız. Sakin ve bekleyerek hareket ederseniz bu durumdan kurtulabilirsiniz. Etrafınızdaki kişilerin size karşı bazı olumsuz girişimleri, bazı konuşmaları, dedikoduları canınızı sıkacak. Boş verici olmayı öğrenin. Bunun aksini davranırsanız bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz.
Çocuklarınızın okulu ile ilgili problemler olsa da hepsi çözülecek. Çocuklarınızla ilgili maddi konuda harcamalar yapmak sizi biraz yorabilir. Bazı ikizlerin karşısına çıkacak olan bazı kadınların size karşı aldatıcı yaklaşımları olabilir. Ve ikili oynayan gizli düşmanlarınıza dikkat edin. Bu kişilerle uğraşmak zorunda kalacaksınız. Bu gelişmeler bir takım mücadeleler sebebiyle kendinizi yeniden keşfetmeye başlayacaksınız. Aşırı özgüven ve gereksiz iyimserlikten uzak durun. Bu yıl egonuzu kontrol altında tutun. Dürüst olun. Bundan dolayı çevrenizde çok sevileceksiniz. İtibarınız artacak. Mart ayından itibaren insanların yalanlarına, göz boyamalarına karşı çok dikkatli olun. Sevgili ikizler, 2024'te aşkla ilgili takıntılarınızdan kurtulma yoluna gidin. Sevgilinize olan kaprislerinizden karşı tarafı bıktırmadan kurtulma çabasında olun o kaprislerinizden. Çevrenizdeki bazı kişilerin, sevdiğiniz kişilerin duygusal çöküntülerine şahit olacaksınız. Ayrılıklarına şahit olacaksınız. Bu kişilere yapıcı yaklaşımınız takdir görecek. Sevgili ikizler, yıl içinde rehavete kapılmayın. Rakiplerinize ve düşmanlarınıza karşı dikkatli olun. Duygusal inişlere çıkışlara karşı hazırlıklı olun. Eğer dikkatli olursanız size kurulan tuzakları sizin açınızdan güzel fırsatlara çevirebilirsiniz. Benden söylemesi. Devlet kapısı ile iş yapacak ikizler, dikkatli olmanızı öneriyorum. Yıl sonuna doğru size zarar ettirecek anlaşmalardan, sözleşmelerden uzak durmanızı öneriyorum. Maceraya atılmanın zamanı değil. Haziran'da zaman zaman enerjiniz düşecek. İsteksiz bir ruh halinde olacaksınız. Bu durumdan kurtulmazsanız kendi kendinize zarar vereceksiniz. Yalnız olan ikizler, sıra size geldi. Yoğun bir aşkın içinde bulacaklar kendilerini. Bu yeni ilişkide evlilik kararı almak durumunda kalabilirsiniz. Ani gelişecek böyle bir olay yaşayacaksınız. Evli ikizler ailece yurt dışına yerleşme Kararı alarak bu konuda çevrelerinden yardım isteyecekler. Bazı evli ikizler anlaşmazlıklarını çözemeyerek ani sürpriz karar alarak ayrılmak isteyecekler. Ve bununla ilgili girişimleriniz sizin istediğiniz gibi olmayacak. Evet, bu yıl ayrılan ikizler olacak. Bazılarınız da ayrılmak zorunda kalacaksınız. Fakat yeni tanışmalar, yeni beraberlikler ilişkiyi ciddi boyuta taşımak bu yıl sizin için sürpriz olmayacak. İkizler aşk konusunda öyle sürprizler yaşayacaklar ki bu güzel gelişmelere inanamayacaklar. Sevgili ikizler, geçmiş geçmişte kaldı. 2024'te yeni hikayeler başlıyor. Hazır mısınız? Ve sevgili dostlarım, yeni yılda mutlu olun, huzurlu olun. Kesinlikle bizimle birlikte olun.